Erzurum Hobi Kümes'ten selam arkadaşlar. Bugün sizlere kümesimde gurk olmuş tavukları ve gurk olduktan sonra civcivleri çıkarmış tavuklarımızı tavukları göstereceğim. Videoya geçelim sizlerle birlikte. Burada tavuğumuz civcivlerini çıkardı. Şöyle. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar videoyu izlerken. Şöyle civcivleri. Civcivleri üç gün üç dört gün oldu çıkalı. Yem olarak civciv yemi zaten suluk. Suyun içine bir çay kaşığı pekmez veya bir çay kaşığı şeker tuzu atabilirsiniz. Burada da gurk olmuş tavuğumuz var. Trabzon gugulu tavuğumuz. Altında on üç tane yumurtası var. Burada da köy tavuğumuz gurk oldu. Şöyle altında on bir tane yumurta var. Arkadaşlar on bir yumurtadan galiba on tanesini çıkardı bu da zaten. Diğerlerine geçelim. Burada da gurk olmuş tavuğumuz var, köy tavuğu. on bir tane yumurta koymuştuk buna. on bir tane yumurtanın hiçbirini çıkarmadı. Şimdi de bir on bir yumurta koyduk. Bakalım ne yapacak bu. Bu, bu köy tavuğumuzun altında da on bir tane yumurta vardı. on bir tane yumurtanın sekiz tanesini çıkardı. Şöyle civcivlerimiz. Zaten bunda da civciv yemi ve suluk var. Suluğun içine bir çay kaşığı pekmez ya da şeker tuzu atabilirsiniz. Videoyu izlerken arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Burada da bu da köy tavuğu. on bir tane yumurta vardı. Bu da sekiz tanesini çıkardı. Şöyle civcivler. Civciv yemi yine suluk. Suluğun içinde bir çay kaşığı pekmez, bir çay kaşığı şeker tuzu atabilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizlere göstermeye çalıştım gurk olmuş tavuklarımı ve gurk, gurk olmuş tavuklarımın çıkardığı civcivleri. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bay bay. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.